SOS Çocuk Köyü Derneği, Lefkoşa Türk Belediyesi ve bazı sporla eğitim kurumlarının işbirliği çerçevesinde çocuk haklarına farkındalık yaratmak amacıyla Lefkoşa Kızılbaş Parkı'nda 2. Çocuk Hakları Festivali düzenledi. Festivalde basketbol, bisiklet, jimnastik ve dans gösterilerinin yanı sıra çocuklar için yüz boyama etkinliği ve eğitsel oyunlar yapıldı. BRT'ye konuşan SOS Çocuk Köyü Program Müdürü Ahmet Akarsu, festivalin amacının 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'ne dikkat çekerek farkındalık yaratmak olduğunu söyledi.
Hafta içerisinde biz hem çocuk haklarıyla ilgili bir farkındalık yaratmak istiyoruz, hem de çocuklarımızın, gençlerimizin eğlenebileceği, hoşça vakit geçireceği, aileleriyle nitelikli zaman geçireceği bir fırsat oluşturmak istiyoruz.
BRT'ye konuşan Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı Mehmet Harmancı ise festivalin çocukların haklarını fark etmeleri ve güzel vakit geçirmeleri amacıyla düzenlendiğini ifade etti.
Biz bütün kurum, kuruluş, derneklerle ortak faaliyetlere çok önem veriyoruz. SOS de bu ülkenin önemli kurumlarından bir tanesi. Onlarla bu etkinliği geçen yıldan beri bu şekilde yapmaktan da büyük bir mutluluk duyuyoruz.